Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Çünkü yine olmaktan korktuğum yerdeyim. <laughs> Esma'larda ve Gebze'deyim. Birinci vlog çok beğenilmişti. Bu asla rahat değilim. <laughs> Yastıkla alakası yok.
Sana altına yastık al dedim.
Dizim sıkışıyor.
O işte.
<laughs> Buraya gelmişken dedim ki yine kötü emellerime Ziya'yı ve Esma'yı alet edelim. <laughs> Ve çok eğlenceli bir video çıkacağını düşündüm. İki tane challenge'da bir video çekmeye karar verdik. İlkinde Esma ile <laughs> yaklaş kaçma.
Allah sonuç verir.
Esma ile birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge'ı yapmaya karar verdik. Esma biraz utangaç, ünlü olma fobisi var. Kafasını size asla <laughs> göstermiyor. Ziya'yı da sıcak bastı şu an video çekmeye <laughs> başladığımız için. Şimdi ilk videoya, daha doğrusu ilk challenge'a başlamadan önce sizi intro ile baş başa bırakıyorum ve video başlasın. Evet, şimdi Ziya soruları soracak. <laughs> Konuşamam, farkında mısın?
<laughs> Kesiyor nasıl, sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Koyacağım ben onları, görürsün sen. Şimdi Ziya soruları soracak.
Koy lan.
Biz de gizli gizli buraya yazacağız. Ben kendi cevap, yani ben Esma için cevap vereceğim. Esma benim için cevap verecek. Sonra söyleyeceğiz falan filan. Neyse, akışta anlarsınız zaten.
Ay.
Hazırız. Hazır mısınız ya?
Evet, hazır.
Hadi.
Evet. İlk soru gelsin.
Gelsin. Gönder gelsin.
En sevdiğiniz yemek?
Söyle.
Evet. Kaldıralım.
Kendininkini söyle.
Tavuklu her şey.
Hayır, kendininkini söyle.
Ha. Çiğ köfte.
<laughs> Ama görünmüyor. Ama çiğ köfte yazmıştım. <laughs> Ben de tavuklu her şey.
Bakayım ben bir bakayım. Tamam, seninki? <laughs> Tik.
Doğru söylüyor. Tavuğu çok severim.
Birinci tikimiz.
1-1.
Evet, ikinci soru geliyor. En sevdiğiniz renk?
O bunun bir sürü var ama hangi birini yazayım ki?
Senin de iki tane var. O yüzden iki tane yazıyorum. Bakma, ağzına tükürürüm.
Bakmadım, yemin olsun bakmadım.
<laughs> Bakma.
Ayrıca benimkini yazıyorsun. Taksam ne olacak sanki?
Hayır ama fikrini değiştirebilirsin benimkine göre kaybedeyim diye.
Saçmalama Nidacığım, öyle şeyler yapabilir miyim hiç?
Yaparsın sen, çekilsin. İki tane var. İki tane yazdım.
Tamam, mavi. Bu
Senin iki tane var. Benim iki tane mi bilemiyorum. Roman yazdı. Hayatını yazdı kağıda.
ya ama çok şeyci.
Söyle kendininkine.
Niye ben başlıyorum?
Tamam. Lila.
Evet, doğru. Benimki doğru.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Hani iki taneydi?
Ben senin iki tane dedim.
Ha okey. Tamam işte. Doğru söyledi.
Kağıtları çevirelim.
Hayır ya. Ben kendiminkini anlamadı.
Hayır, sen benimkini söyledin şimdi. Benimkini söylemedin mi?
Hayır, ben kendimi söyledim.
Ha, kendinkini mi söyledi?
Sen ne yazmıştın?
Mavi ve canlı renkler. Canlı renkleri.
Hayır.
Ama hayır bak.
<laughs> Ama en çok lilayı seviyorum.
Ama böyle olmaz ama böyle her canlı renge olmaz ki.
Evet yani bir tane seçeceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Hangi birini söyleyeyim?
Kaçak oynuyor, farkındasın değil
Evet,
Bak bir şey
mi?
kaçak oynuyor.
söyleyeceğim. Hayır.
Canlı renkler ne?
Canlı renkler hemen kastım var. Açık yeşili sever, maviyi seviyor.
Aa, en sevdiği dedi bak.
En sevdiğimi. Lila değil o zaman. Benim de lila, bana ne yazdı?
Lila. Sana lila yazmam ki, sana mor ve siyah yaz. Ama sen söylemeden ben söyledim şu an. Çirkeflik <laughs> yapacaksın. Doğru mu değil mi?
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Mor ve siyah doğru mu değil mi?
Mor doğru.
Siyah da doğru.
Siyah artık değilim. Sevmiyorum siyah artık. Bir şey söyleyeceğim.
Kocasına soruyorum. Siyahı seviyor mu sevmiyor mu?
Sevmiyorum.
<laughs> Ne oldu?
Bozacının şahidi şıracı.
Bunu ikisini de bence doğru kabul etmemiz lazım.
Hayır, ben mavi kabul ediyorum. Benim rengim lila.
Lila. Ne zaman lila oldu? <laughs> Anasını satayım. 10 yıldır ne zaman lila oldu?
Hayır, kabul etmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim ama sana.
Ben moru bildim. Hı.
Ben olan 10 yıl biz aynı evde yaşadık. Bu kızın üzerinde pembe dışında bir şey görmedim ben.
Ama yani 20 yaşındaydım dediğimde.
Pembe pembe pembe.
Şu an 30'um.
Tamam, artık ben de siyah sevmiyorum. Ben de 30 değilsin, 29 buçuksun.
Hadi.
Evet, soru gelsin.
Bunu kabul etmiyorum.
Ziya şimdiden yıldı.
Yaşamak istediğin yer.
Türkiye'de mi?
Türkiye mi yurt dışı mı? Ben yurt dışı yazmak
Türkiye.
Türkiye'de.
Türkiye.
istiyorum. Türk tamam. Ama neyse.
Tamam, Türkiye. Türkiye'de ise yaşamak istediğim tek yer var benim.
Ben bir tahmin edeyim.
Evet.
Tamam hadi.
Hadi.
Benimkini mi onunkini mi söylüyorsun?
Önce seninkini tahmin edeyim.
Tamam.
Muğla.
Tamam. Ya Bodrum, Muğla, herhangi bir yerler.
Ha, Muğla. İl olarak söyleyeceğim.
Okey. Tamam.
<laughs> Benimki.
İstanbul.
Sen ne yazdın?
İstanbul yazdım tabii ki sana.
Tamam. Benimki doğru. Sen neydi? Seninki neydi?
Muğla. Bunu her zaman biliyorsun. Ankara.
Ankara. Ankara.
Çok özür diliyorum aşkım. Seninle evlendiğimden beri biliyorsun. <laughs> Ankara'dan böyle hani orada yaşamaktan
Bir şey diyeceğim bu arada.
Köpek.
vazgeçmiştim oldu. <laughs>
Ziya Ankaralı ve Esma'nın en çok yaşamak istediği şehir biz tanıştığımızdan beri Ankara'ydı şu an.
Evlenmeden önce.
Köpek.
Neyse hadi 1-0 1-0 olduk.
Niye 1-0? Az önce 1-1'dik. 2'yim ben, sen 1'sin.
Onları saymadım ben o açıdan. Sen öne geçtin.
Okey.
Bu.
En sevdiğin film.
Dararara dara.
Oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Burada ama şeylik var. Anasını ağlattın Netflix'in.
En sevdiğimi bulacağım. Ben bir tane sallıyorum ama hiç emin değilim. Bunu izlediğinden bile şüpheliyim. Hatırlamıyorum. Sen miydin acaba?
Ben biliyorum.
Sen miydin derken?
<laughs> Yani kimin en sevdiğini hatırlamıyorum.
Songül'ü falan çıkarsa uyarım.
<laughs> Hayır.
<laughs> Songül seni gebertirim. Ama ben bunu... Ama birçok var ama. Ama hani...
Bak bir şey diyeceğim.
Salla birini. Salla birini.
Çok ama diyor. Farkında mısın?
Evet.
Uzatıyor.
Evet.
Çok ama diyor. Bak hemen yazdım ben.
Salla birini.
Ne bu güvensizlik?
Valla ben senin için Alacakaranlık'la Harry Potter'ı yazdım. Çünkü bizim beraber izlediğimiz ve en çok sevdiğim bunlar vardı. Olmayabilir ama son zamanlarda birçok film izledin.
Harry Potter doğru.
Aynen hani.
Ama ben çok pis salladım.
Ne yazdın ya?
<laughs>
Bakayım.
Bence sen Harry Potter yazman lazımdı.
Evet yani Alacakaranlık.
Ama sen romantik filmlerden bir tanesi.
Hangisi bak şey mi? PC mi? I love you.
Hayır. Notebook değil miydi?
Tamam işte. Notebook değil. Not seni seviyorum. O notebook ayrı.
Ha, not seni seviyor mu?
Aa tamam doğru düşünmüş.
Tamam, evet onu düşün. Yani romantik filmleri düşündüm.
Doğru düşünmüş yanlışını yazmış. Doğru.
Twilight aklıma hiç gelmedi.
Notebook ne lan?
O da öyle bir film var.
Öyle bir film de var.
<laughs> İzleriz seninle.
<laughs> Ama çok güzel bir film.
Var ama öyle. Doğru ama yanlış isim düşünmüşsün.
Evet. Evet.
Aklıma geldi onu yazacağım biliyor musun?
Evet. Bir diğer soru.
Sen fantastik çok sevmezsin.
En sevdiğin mevsim.
İşte bu çırtık hepsini seviyor ama dur.
Hayır. Hayır. <laughs> Hazan kadınısın sen.
Tam tersini yazacak.
Hazan kadını dedim nasıl? Bir dakika ya, ne oluyor, sen evlendin beri çok değiştin ha, böyle olmaz. <laughs> Söyle.
Ben senin için yazı yazdım.
Lan benim için onu söylemeyeceğim. Bir öğrenemedi ya.
Tamam ben kendim için mi? Onu ayrı canım.
Evet.
Onu niye söyleyeyim ki? Sonbahar.
Evet doğru bildim.
Aha sonbahar.
Sonbahar yazdım.
Ben sonbaharı daha çok severim.
Evet ben de yazdım.
E tamam işte onu söyledim.
Tamam sen.
İlk birbirimizinkini söyleyip sonra kendimizinkini söyleriz diye düşünmüştüm.
Hayır. Sonbahar ve yaz. Bunu doğru bildim.
Evet doğru. Öbürü de doğruydu. Bu da doğru.
Hala 1-0 gerideyim.
Beni niye gömüyorsun ya? Niye beni gömüyorsun sen ya?
Gömmüyor.
Bu soru diğeriyle aynı aslında.
Arkadaş bu.
Onu sormaya gerek yok. En sevdiğin şehir, istediğin yer, yaşamak istediğin yer de aynı.
E tamam sen nasıl istiyorsan öyle sorabilirsin.
Onu. Giyinmeyi en sevdiğin tarz.
Çekilebilir miyim?
<laughs> Ben hazırım.
Ya tamam.
Şimdi sen düşün.
Moda ikonu değilim ki ben. Ama giyme şey mi?
Tamam, tarzı anlat.
Ha, tamam. Cicili bicili renkler. <laughs> Yazmadan söyleyeyim bence ben bunu. Önce ben söyleyeyim.
Renkler ne? Tarz söyleyeceğim.
Söyleyeceğim be çarparım ha. Şimdi mesela etek çizme, kazak kombinleri, üzerine böyle flu uzunlarda böyle diz altında ceketler. Bunun tarzı ne olduğunu bilmiyorum. Ama sen şeyin bu.
Spor şık.
Spor şık mı denir? Okey o zaman spor şık.
Ben de spor yazdım.
Yazmama gerek yok. Aynen spor, klasik daha çok spor. Bu da doğru. Gene beni geçemem.
Hayatta en istediğim şey.
Aşk olsun. Vay. Hayatta en istediğim şey. Ha okey çok kolay. <laughs> Nida için. <laughs>
<laughs> Şimdi ben biliyorum ne yazdığını senin. <laughs> Ama o değil. O değil. Sana eksi puan. <laughs> Hazır mısın?
Dırıt dırıt.
Doktor ya da tıpla ilgili herhangi bir şey dedim.
Evet, teşti. Aşkım para bulsana beni tıp okuttur. Ben de senin için <laughs> para para yazdım ve dolar işareti koydum.
Nida bulursa o parayla sen bunu.
Ama bir şey daha var.
<laughs>
Para ve
Bakım, böyle güzellik, ün, şan, şöhret.
Ün. Niye YouTube açtık? <laughs>
Önce bu olması lazım.
Ünlü olmak istiyorum. Evet ama para lazım.
Önce bunun olması lazım.
Evet para.
Bitti.
Hadi şimdi bunlar bizim ayarladığımız sorulardı. Yani seçtik ama cevaplamamıştık. Şimdi Ziya bize spontane 2-3 tane soru soracak. Bakalım ne soracak.
Bence sormayacak. Bak. <laughs>
<laughs> Gözüne far dikilmiş <laughs> tavşan gibi kaldı. Hadi.
Mirket.
Oğlum önceden söyleseydiniz ben de şey yapardım.
Söyledik ya. Şu an vahiy bekliyor. Havaya bakıyor.
Bir sonraki story'yi de ona göre sor.
Hadi lan sizi zorluyorum.
Ona göre sor bak lütfen.
Zorla. Gönder gelsin.
Hadi gönder. Niye benim gözüm içine bakıyor?
İlk
Seni koca.
<laughs> Haklısın.
tanıştığınız tarih.
Kıyafet mi?
Tarih.
Hadi.
Ama tam tarih mi yıl mı?
Tam tarih.
Tamam.
Ama gününü söyleyemem ki. Tarihin yani.
Tarih.
Tamam dur hadi yazalım.
Ya hadi tamam, şey söyleyebilirsiniz.
Bakalım doğru bilecek miyiz?
Ay ve yıl. Ay ve yıl.
Ben hatırladığımı yazacağım ama küfretme bana.
Sen de.
Çok küfrediyor bu.
Hadi kaos geliyor.
Diye hatırlıyorum.
Birbirimize düşürecek. Birbirimize düşürecek bu.
Diye hatırlıyorum.
Bu birbirimize düşürecek.
Hadi.
Ben çok iddialı değilim bu konuda. Yani balık hafızalıyım.
Bu birbirimize düşürecek biz de.
Hazır mısın? 1, 2, 3. Ekim 2010.
Eylül 2010. Eylül sonu Ekim başıydı çünkü.
Evet. Okul açıldıktan hemen sonraydı.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ne? Doğru bildik işte.
Ama şöyle.
Ekim 2010, Eylül 2010.
Eylül zaten aynı yurttaydık. Songül ablanın kulakları çınlasın.
Evet, Songül abla sayesinde Ekim'de.
İlk hafta tanıştırdı Eylül'de başladığında. Çok oralı olmadık. O benden haz etmedi, ben ondan haz etmedim.
Çünkü asla uyuşmuyoruz birbirimize.
Evet. Sonraki haftalarda tekrar şey yaptı. Ekim, Eylül.
İkinci soru geliyor.
Aha geliyor. <laughs> Evet, doğru bildik.
Doğru bildik değil mi? Bence doğru bildik. Hatta 13'üydü galiba. Ya 13 ya
O kadarını hatırlamıyorum.
Hiç sevmediğiniz huyunuz.
Facebook'tan bakarız. Aha ben yazdım. Hiç acım alınma.
Sen de.
Hı. Ne yazdı lan? Bir tane vardı diye düşünüyordum ben.
Roman. <laughs> Roman yazdı.
<laughs> Ama bir tane de bunu adlandıramam.
Ha tamam o zaman.
Ha şöyle adlandırabilirim tek kelimeyle. Okey.
Anaç mı yazacak? Ne yazacak acaba?
Hayır. Onu niye sevmeyeyim?
Sevmiyordum.
Hazır mısın? 1, 2, 3. Ben bunu yapamam demesi.
Ben bunu yapamam. Doğru. Ben de senin bazen bencillik yapman. Hep ben ben demem. Bir çarpacağım. Bari bana yapma. Hı.
Yaparım. Çünkü en önemli benim.
İkiye katla. <laughs> Ne yolarım ben bunu, sağlam çıkamazsın buradan.
<laughs> Bunun kazananı olmayacak. Gerçi hala 1-0 öndesin.
Son soru.
Evet.
Güzel bir tane yapıştır gelsin.
Öbüründen hıncınızı alacağım, görürsünüz.
Bir şey diyeceğim. Bunu ayrı video yapalım bence. İki challenge'a gerek yok. Bu bayağı uzun sürdü.
Uzun mu oldu?
İkinciye ayırıyoruz.
Acaba sıfatım nasıl çıktı? Ağzım, yüzüm.
Gayet iyi.
Ne yaptı kız o öyle?
Geliyor.
Geliyor gelmekte olan.
Ailenizden habersiz yaptığınız.
Ama bu çok tehlikeli. <laughs> Anamız babamız izliyor bunu.
Hangi biri?
Ben de öğreneyim yani.
<laughs> Onun amacı o, onun amacı o.
Ben de öğreneyim. Ailenizden habersiz yaptığınız.
Tatil mi?
Yok, tatil değil.
Bir şey yapma bakayım.
Yaptık. Ava'ya gittik. <laughs> Ekim'de hatırlıyor musun?
Şu an öğreneceğim.
Kaçamak diyelim ya. Habersiz.
Her şeyimiz habersizlik.
O zaman evet, Nida için her şey habersizdi. Benim de haberliydi ama ya.
Azpama bak.
Yo, haberliydi kız, gene yapıyorduk yani.
Gece çıkmalarımız.
Taksim bir iki <laughs> sadece habersiz. Yani Taksim'e gittiğimiz bir habersiz olurdu o da. O kadar.
Yazalım mı? Gerek var mı yazdım? Ya kaçamak dediğin ne?
Aynen, kaçamaktan kastın ne?
Yani.
Tatil gibi bir şey mi? Hani böyle asla göndermeyecekleri bir şey olup da hani kavga dövüş gitmemiz mi habersiz ya da ben evde yatıyorum anne deyip bir yere gittim mi?
Bir yere çıkmak mı? Bir gün mü? Özel gün mü?
Olmadı o tarz şeylerimiz çünkü hep açık açık söyledik yani.
Tabii.
Taksim çok oldu.
Tabii.
<laughs> Taksim
Buna da herkes inandı.
Şu an var ya anamız babamız izliyor diye nasıl üfürüyor belli değil. <laughs>
Tamam neyse geçelim zaten. Hepsi habersiz olduğu için buradan.
Emeline ulaşamadı.
Yani hangi birini yazsanız sonuçta
Yetmez mi?
Yani bence <laughs> sayfa yetmez. <laughs> Güzel okkalı bir tane yapıştır yani.
sizi birbirinizden ayırmayan özellik ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hazır mısın?
Hazırım ben, hazırım.
Hoşgörü.
Sadakat.
Ama hoşgörü.
Tamam. Hoşgörü değil, sadakat benim için.
<laughs> Hangimizinki doğru şimdi?
Yani dışarıdan tanımla.
Hoşgörü mü sadakat mı?
Bence.
İkisi de aynı şey değil mi?
Hayır.
Ya kapıları farklı bence.
Sadakat dediğinde başka birini yani ona sadık olmam, hoşgörü dediğim onun hareketlerine hoşgörülü davranmam.
Ama o manada demek istemedim mesela. Hani biz kırdık, ettik bazen. Hani çok az oldu bu tarz şeyler ama ne olursa olsun o arkadaşlık bağını koparmamak adına.
Tamam lan o hoşgörü işte, ben kazandım.
Ne alaka hoşgörüyle o?
<laughs>
Allah'ın seversen.
Tamam oğlum daha ne yapabiliriz? Bitti de.
Ha ne bileyim, sen öyle bakınca.
Evet bitti. Ama ben yenildim. Bir soru benim <laughs> yenilgime sebep oldu.
Hadi canım orada.
Lanet karı. Centilmence yarıştık. Tebrik ederim.
Kaç yıl oldu kız?
20. <laughs> Yani 20 yıl gibi hissediyorum ama tabii ki 20 değil.
Yaşımızı belli etme. <laughs>
12 mi?
Yaşımızı belli etme.
13 mü?
12 oldu.
<clears throat> 12 yıldır birbirimizi tanıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bayağı tanıyormuşuz. Sadece bu evlendikten sonra bayağı bir değişti. Koca köylü oldu falan. O yüzden bazı <laughs> şeyleri bilemedim doğal olarak.
Bu da ameliyatından sonra bayağı değişti arkadaşlar. Ameliyatından önce daha ponçik bir insandı.
Hala ponçi.
Vay.
<laughs> Vara vara.
Evet.
Her neyse. Şimdi bunu tek video yapıyoruz. Bir video daha çekeceğiz. O daha eğlenceli olacak. Onu da bir sonraki gün yayınlıyor olacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna basmayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Orada unutuyorum nefes almayı. Bay bay.
Kurban olayım şuna bir üye olun da şunu ünlü yapın da biz de kurtulalım, siz de kurtulun.
Bu sese kulak verin. <laughs>
Vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım ya.
Karımı alet ediyor. <laughs>